Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, ben o kadar büyük bir Brawl Stars oyuncusu değilim bu arada. O yüzden böyle <clears throat> 12.000'den 13.000'e yükselmeyeceğiz. O kadar heveslenmeyin. 12.000 12.006'dan 12.100'e çekmeye çalışacağız. Başarabilirsek. İlk öncelikle şuradaki kutuyu açalım. Zaten çıkmayacak. Ama yine de sizinle açmak istedim. Bir anı paylaşmış oluruz. Birlikte Edgar'a geldi. Edgar Reis. Piper 6. Az veriyor zaten bunlar da. Verse verse. Şuna bir verelim verelim. Edgar'ı seviyorum evet. Hoppa. Arkadaşlar, şimdi Edgar'ımızla düelloya gireceğiz. Düelloda üçüncü savaşçımız Piper, diğeri de Tara olacak. Pek iyi seçimler olduğunu düşünmüyorum ben de. Evet, şimdi <clears throat> başlatalım. Dun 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 dun. Hadi bakalım. Tehlike odası bayağı tehlikeli bir oda. Hepsiyle birlikte mi deneyeceğim? Aa. Aa. Nasıl ay? Gel lan. Şunu bir kullanayım hemen. No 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 no. Yakala şunu be. Biliyordum böyle. Yes, bana can verdi, iyi. Zaten can ver. Burada iki tane emoji aynı anda var. Fark ettiyseniz. Bir görelim şuraları. Piper aksesuar kalmayacak bu arada. Uzaktan uzaktan hallederim ha ben bunu. Gel lan. Gel. Hayır. Neyse, bu da bana can verir bari. Hiya. Hiya. Tıkı tıkı tıkı. Neredesin lan? Iy, nani. Çon çon çon. Bu arada anneme nani çıktı söyledi mi bilmiyorum. Ay. Bana Spike çıkmıştı galiba, onu söylemiştim. Bayağı bir önceden. Ben buna şimdilik dalaşmasam daha iyi olacak.
Ölüm torbası olacağım şimdi. Hadi lan ölmek istiyorum. Gel şuraya. Hadi öldür beni. Ya gaz ölmeyeceğim. Sen öldür beni. Heh. Belki de önceden çıksaydım öldürecektim ha. Boş ver. Piper'ın vuruşları güçlüdür. Nanim. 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 Gel bakalım nanim. Nani. Oh. <clears throat> Bu videonun altına video fikri yazsanız arkadaşlar. Pek bulamıyorum. Video fikri lazım bana. Eh tamam. Aa, biraz daha tutsaydın ya öyle. Kaybettik. Woo. Bu videonun altına video fikri yazın. Bu arada 5 dakikadan 6 dakikaya çıkardık bir şeyi. O kadar sürebiliyor artık. Tutup tup tup tutup tup. Edgar şimdilik öldü. Kesin yani. Bu bölümü kazanayım, YouTube'u bırakacağım. Evet. Hatta bak bu oyunu kazanayım. İkinci sırada da Amber var. Surge pek bir şey değil ama ikisi öldürdük mü bir de Surge çıkacak başımıza. Bu oyunu kazanayım, YouTube'u bırakıyorum arkadaşlar. Aa, aksesuardan mı kendi kendine mi geldi pek anlayamadım ama. Gel lan sen buraya. Ölümün kucaklarına atlayacağım. Aa, ölmeyeceğim. Hayır. Hayır. Asla. Bak dedim bir de ilk oyuncu dene. Demiştim. Biz kupa kaybediyoruz ya. Yo yo. Arkadaşlar siz bu video fikrini yazın, tamam mı? Biz ilk önce bir 12.000 olmaya çalışalım da. Bir bölüm kazanalım. Arkadaşlar. Ya, bu karakterlerden bir tanesi bile bende yok arkadaşlar. Karşı takımdaki. Bende olan karakterlerin de bir tanesi bile bende. Bir tane olmayan söyleyeyim, bende olan. YouTube'u bırakacağım. Bende olanlardan bir tanesini söyleyin. Yok. Bende olmayan, benim takımımdaki bende olmayan bir karakter söyleyin. YouTube <laughs> bırakacağım. Troll sonra. Ya! Gel. Gel lan Yusuf. Gel. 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 Bili bili bili. Gel bili bili. Gel bili gel bili gel bili bili. Ya!
İyi. Bir tanesini yok ettim. Yeah, kazandım maçı. <laughs> Ya çok kupa kaybettim. Görüyorum oğlum seni. Görüyorum, görüyorum. Görüyorum. Tıkı tıkı tık tık. Şöyle bakarsak. Demek ki ya kaçma. Son aksesuarımı da kullanacağım bak biraz sonra. Hayır, hayır, hayır. Al şunu. Ye şunu da. Ye şunu da. Sen her şeyi ye, tamam mı? Doymazsın sen, doymazsın. Dedem konuşuyor bu arada şu anda. Bu maçın hemen bitmesi lazım. Yoksa dakika yetmeyecek. He, öldür beni, öldür. Öldür yiyorsun. Ya sen ah öldürdü. 7 dakikada oluyormuş lan. Ama biz yine de 6 dakika yapmaya çalışalım çünkü diğer YouTuber'lar 10 dakika. <laughs> Bizimki kaç dakika? Bu arada bu kısıtlama yeni geldi. Yani o yüzden önceki videolarda bazen yarım saat çektiğim de olmuş olabilir. Hadi öldür. Gel. Gel öldür. Gel öldür. Aa, oradaymış. Aa! Ya! Ya! Oha bak o ultiyi yemeseydim belki kazanabilirdim ha. Arkadaşlar hemen bitiriyoruz videoyu. Hepinizi çok seviyorum. Hadi bay bay.